Münevver Karabulut ve Cem Garipoğlu süreciyle alakalı böyle yani kamuoyunda tabii fakir kız zengin çocuk hikayesi prim yaptığı için orada temel bir yanılgı var. Ekonomik koşulları çok iyi olan, sosyoekonomik durumu iyi olan nüfuslu bir aileden geliyor Ama etki alanı da yüksek olan.
Türkiye'nin zengin aileden bir tanesi. Çok yüksek.
Ama Münevver Karabulut da Kanada'da dil eğitimi almış. Aynı okula gidebiliyor Cem Garipoğlu'yla. Bu Dersaadet başta olmak üzere Galata Köprüsü'nün altındaki birçok restoran dayılarının, dayıları Amerika'da yılın 6 ayı yaşıyor. Orada da iş yerleri var.
Yani sefalet içerisinde bir aile değil sonuçta. Orta halli bir aile.
Ama orta hallinin bir belki tık üstü bir aile. Ama kamuoyunda çizildiği gibi bir fakir, iktisadi koşulları kötü bir aile değil. Bunu niye vurguluyorum?
Zengin çocuğa yamanmaya çalışan fakir kızı değil.
Bu, evet, bu bir. Daha önemlisi şundan vurguluyorum. Enver'in yaşadığı travma nedeniyle yurt dışına gitmesini Kardeşi Enver Karabulut'un acaba aileden bir menfaat temini mi oldu şeklinde böyle bir algı oluşturmaya çalışılıyor.
Kardeşinin.
Bir nedensellik bağı kuruluyor. Bu yanlış yani.
Yani
Bu